Abi senin için her şey. Prime kobemir geri döndü bebeğim, geri döndü.
Geri mi döndü? Bir sayonara pal der misin dostum, duysunlar ya.
Sayonara pal.
Evet. Team of the Year geldi. Gelmesine geldi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sağ olsun E A yine yaptı yapacağını ve sadece forvetleri duyurdu. Paketlerde ya hepsini duyurdu ama sadece forvetler şu an paketlerde. E, forvetleri açmak bence birazcık saçma. Yani paket şansın düşük. Şöyle bir mantık var bazılarında. Gelecekse oradan gelsin, en azından sadece forvetlerden çıksın. Ama üç tane oyuncu çıkabiliyor. Hepsi varken paketlerde on bir tane çıkarabiliyorsun ve daha fazla çıkarma şansın var. Ben riski almayacağım. Geçen seneki e, şeyimi uygulayacağım. Metodumu ve aynı şekilde e, hepsi ne zaman paketlere gelirse duyurusunu yapacağım ve paketleri açacağız. Evet. E, dün ve yayın açmadım. Çok keyifsizdim. Sadece forvetler geldiği için. Bugün oynayacağız ve PlayStation beşten oynuyoruz artık. Yani PlayStation beş sürümüne geçtim. Artık PlayStation beş sürümünden oynayacağız. Bu arada kadromuz değişti. Neymar ve Mbappe kadroya geldi. İnanılmaz iyi zamanda almışım. Kesinlikle tesadüf. Kesinlikle tesadüf. Neymar'ı altı yüz altmış üç K'ya aldım. Şu anki fiyatını bilmiyorum. Aynı şekilde Kylian Mbappe sekiz yüz elli K. İyi fiyatlar bunlar. Fiyatlar yükseldi. Bu arada Üstad'la konuştum. Emre Kayır'la. Bana dedi ki dört üç bir ikiye geç dedi. Onu da bugün inşallah deneyeceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum. dört üç bir ikide C M'ler e, ortada, sağda, solda gibi şeklinde olacak. Bu sağda oynar büyük ihtimal plasesinden dolayı. Bugün niye bu kadar hızlı konuşuyorum ben? Çok fazla söyleyecek şey var. O yüzden hızlı konuşuyorum. Benimle kal. Sakın kaybetme. Ucunu kaçırırsan sonrası gider. Team of the Year paket açılımı dediğim gibi haftaya ne zaman hepsi paketlere gelirse o zaman olacak. Ee, bu arkadaş hırs yapmış. İlk on bire giremedi bizim kadroda. Daha doğrusu kadroya alınmadı. Fitness'a vermiş kendine. Son halini görmek isteyenler bakabilir internetten. Çok sevdiğim bir oyuncu var benim. Ge- beni tanıyanlar bilir. Ee, kendisini çok severim. Dayanamadım ve Suarez'i bitirdik. İsmail teşekkürler dostum. Seni ayakta alkışlıyorum. Yine her zaman gibi. İsmail yine her zaman gibi. Dur dostum bir çıksaydı kart ya. Bir kart çıksaydı ya. Kart bir çıksaydı İsmail'cim. Luis Suarez. Müthiş. Çok iyi. Ben iyi olacağını düşünüyorum Suarez'in. Hoş geldin dostum. Hoş geldin Sayonara Pal takımına. Ve bedava olması böyle bir kartın e, ikinci yarıda direkt oyuna girecek. Demek bu demek oluyor ki direkt ikinci yarıda oyuna gireceksin sen. Bakacağız. Evet, başka bir şey kaldı mı bakmadığım. Ha, en önemli şeye geldik. Herkesin merak ettiği şeye. Oyuncu istatistikleri. Herkesin görmek istediği şey buydu. Ve en sonunda bakacağız. Oyuncu ist- Dur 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 dur. Bir şey yapmadıysan herkes fikrini söylesin. En çok en çok asisti Messi. Ulan her şeyi Messi yapmıştır. İlk üç golcünü sayar mısın? İlk üç gol atanları sayar mısın? Evet bakıyoruz. En çok golcü kim? Çok fazla bekletmiyorum ve zaten yazıyor Messi galiba en çok golcü. Evet, gol sırasına göre sıralıyorum. Messi'den sonra en çok gol atan Kevin De Bruyne. Oo bir dakika. Dördüncü Van Bergen. Aa <coughs> özür dilerim. Dembele nerede? Dembele'yi biz alsat yaptık galiba ya da Dembele'yi bastık mı? O yüzden mi acaba? Dembele'yi sattık mı? İsmail ne yaptık Dembele'yi? Aha, oha. Ben basıyorum direkt bunu. seksen yani basacağım, ben direkt basıyorum bunu. Tamam. Dembele'nin istatistikleri hadi sizin için gösteriyorum. Dembele'nin istatistikleri gitmeden.
Dembele dört yüz elli dört maç, yüz yetmiş altı gol, yüz elli üç asist. Dembele çok teşekkürler. Arkadaşlar Dembele'ye bir, bir alkış ya, bir alkış. Yani katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda gittiği için de seviniyoruz. Bak yirmi dokuz K ödemişim. dört yüz elli dört maç, yüz yetmiş altı gol, yüz elli üç asist. Basacağım. Hayır, basmak zorundayım. Kendine iyi bak dostum, kendine iyi bak. Hadi. Hazır mıyız? Hadi. Oo, ondan geriye. on, dokuz, bir, beş. Aa, ama, ama yani çok kötü. seksen dört artıdan bundan önceki seksen altı artı mıydı lan? Çok kötü geldi beyler. Lan kimi vereceğimi de hepsini de birbirine... Royce kullanmıyorum. Yok arkadaşlar ya, bu yapılmaz, çok riskli ya. Yapılmaz bu ya. Bunu kesinlikle yapmayın abi, kesinlikle yapmayın. Ben pusu değilim oğlum, ben basarım. Kaan abi bu sana gelsin, Kaan abi bu sana gelsin. dört, üç, iki. Yes! Bruno Fernandes bebeğim, Bruno Fernandes. Yes! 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 Huh! Yes! Kaan abi bu sana gelsin, Kaan abi bu sana gelsin. O zaman Player of the Month kartını yapmaya gerek kalmadı herhalde bu kartı varken, değil mi? İşimizi görecektir herhalde. Evet, haftanın ilk V L maçı PlayStation beş üzerinden. Klasik kadroyu göremedik. Ay Allah'ım, vurdurmadılar hala. Aha Messi. Of. Ne varsa sende var be çocuk adam. Ne varsa sende var. Ona seveceği bir şey verdim. Acuña bebeğim, Acuña. Bazooka. Aferin lan. Suarez'in pasları ölümcül. Bence gidemez ya. Sağ ayağını alacak. Atamaz sol ayağıyla. Tuttu. Kontrol dribbling yapınca oldu. Ben kontrol dribbling yapmadan vurur zannettim. Abi drop oluyor yine, delireceğim ya. Ben Galaxy. Ya şu PlayStation beşte niye bu kadar hızlı göremedim. O kadar iyiydi ki kadro. Ya senin şansını yiyeyim ya. Adamın arkasında kaldı geçti. Dribbling season. Messi'yi bu yüzden severim ulan. Kerata iyi oynuyor. Team of the Year'a giremedin ama. Team of the Year'a giremedin. Hala bir şansın daha var. Bak Messi Team of the Year'a giremedi dedirtmem. Benim GOAT'um Messi lan, nasıl giremiyor? Adam GOAT Team of the Year'a giremiyor. Aa geç. Oğlum güzel pas attık ama. Emre bu taktik ne? Kimse yok arkada. Emre adam yok arkada.
Emre Kayır V L'mi sabotaj etti. Sabot, sabotaj etti. Sabote etti. Kötü pas attım. Offside yok, hayır. Tam zamanlama. Tam zamanlama. Offside yok, hayır. Verirsen yanarız. Kaleci oynatma, yanarız. Mbappe. Temiz. Pıt. Savunamaz ya. Of, benim en sevdiğim oyuncu tarzı. Böyle inanılmaz hızlı koşmuyor ama top ayağına yapışıyor. Şutu bazuka. Cruyff mu? Oo, başımız belada. Oo. Dön artık vücudunu be. Yalnız gol yiyorduk gole. No. Güzel oynadık, güzel. Oğlum adam gol atıyordu, gol yedi lan. Mendy ile attım. Bazooka pası gördün mü? No. Çok iyi geldi. Çok iyi geldi. O çizgi ne lan yerdeki? Kobemir Special bebeğim, Kobemir Special. Neyi var? Neyi var? Top ayağına yapışıyor. Bu arada o e, free kick çizgisi nereden nereye kadar gidiyor? Koş. Hadi. Yes. Kylian Mbappe sonunda. Adam oynadı ya. Suarez, Suarez, Suarez en sevdiğim topçu. En sevdiğim topçu Suarez. Çok seviyorum abi klasını. Şişko ama adam koşuyor abi. Adam şey, şey çevik ama çevik. Aradığım, aradığım taze kan bu. Uhu nadan. otuz bir C George, Germany, Germany's. Ağzım açık oynamak zorunda kaldım şu herif yüzünden. Aşağı çekecek ya. Al onu. Hayır ya, hayır ya, yetişemiyorum Lewandowski. Oh oh, bizim başımız çok belalı dört bir iki bir iki ile. dört dört üç bir iki ile. Ay Allah'ım ya. Sağ beki atmak istiyorum. Bekime bindiren bekime atmak istiyorum. Ver kaç yeme. Yine ver kaç yapacak. Oh my god. Patates olduk. Soğuk bir su içelim. dört bir iki bir ikiye geçeceğim ikinci yarıda. B planı. Bana bir iki saniye versene. Bana bir iki saniye ver. B planı. Ya, ya altı sıfır kaybedeceğiz ya da üç üç yapacağım. Ben inanıyorum ya çevireceğimize.
Ne olur yeme. Ne olur yeme. Aa, G G. İnanılmaz hızlı şey yapıyor ya. Pas atıyor. Dön. Hmm. Şuraya. Şunu al onu. Ben bu adamı babayı gol atarım. Şu pası atarsak zaten atamayız. Koş. Şunu ye artık be. Heh, teşekkürler. Bol yer mi sence? En alt. Sola bakıp kurtardı ya. Çok bariz. Kurtardı. Çok bariz. Pas çok. Bir tane attık da zor. Ah be, güzel oyun. Güzel oyun. Temiz. dört üç. Hadi. Deniyorum. Elimden geleni yapıyorum. Yenilmek istemiyorum. Yapma bak, yanarsın. Yanarsın kral. Sakın yapma onu. Bir daha sakın yapma onu. Yanarsın. Ben soğukkanlıyım. Bakalım o soğukkanlı mı? Aynen. Bayağı soğukkanlıymışsın ya kobemir. Şu topları daha iyi ayağından... Daha iyi çıkaramaz herhalde ayağından ya. Gidememeli. Güzel. İnanılmaz. Ayağıyla vurur zannettim. Niye, niye kafanla vuruyorsun ki? Şuraya atar mı lan? Allah'ım bir şans daha istiyorum. Son bir atak daha istiyorum. Hadi. Çıkar topu ayağından. Dön. Hadi. Ver kaç. Bence yiyecek, ne diyorsun? Hmm. Ne olur. Kaleci oynatma. Yes! Hadi lan, hadi oynamaya geldik lan. Adama bak, Verkaç, Verkaçların efendisi. YouTube'un başlığı Verkaçların efendisi. Pauza bastı. Ben dinleneceğim biraz, yoruldum. Oğlum bu adam makina. Bu adam ne bu? Bu kim bu? doksanıncı uzatmalardayız değil mi biz? Adam hiçbir fake yemiyor. Hadi. Hadi Samet Agüero dostum, ne olur ihtiyacımız var. Bu sona gelsin. Samet Agüero. Hadi Samet Agüero, bu sana gelsin. Ah Samet Agüero. Abi rulet yapamıyorum. Ben bitmişim. Şuraya atacak, şuraya atacak. Aa ben böyle bir bastı. Bu adam, bu adam kim ya? Ah. Patladık.
Sol, sol. Allah'ım ne olur. Çok bariz. Yemedi ortaya. Yes, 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 yes. <laughs> Kaan abi bu sana gelsin. Daha kötü maç, daha kötü oynayamam ya. Ya bu adama ben mesaj atacağım ya. Ben bu adama soracağım nasıl yani? Soracağım. Bu adama sormam lazım. Bu adama sormam lazım. Vire, Virez. İçinde, ismin içinde X var. Virez. Vallahi yoruldum ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Reis geldi ya.
Reis hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oluyor ya burada?
Abi maçı nasıl kaybettin ya?
Abi yayını izliyorduk ya.
Hayda, şaka zannettim.
Şu penaltılarda kazandın. Vallahi heyecanlı heyecanlı izledim.
Kral biz de bir şeyler yapıyoruz hani. Bu işin şov kısmı hani biliyorsun. Yoksa yok ederiz ilk, ilk yarıdan. Ee, dostum terledim ya.
Emir abi ne haber?
Bir anda böyle bir adama mesaj atacaktım. Diyecektim yani nasıl bu arkadaşlar bize de öğret diyecektim de sonra bir baktım kobemir Special yazıyor. Dedim katılayım hemen. Merhaba arkadaşlar. İyi, iyi akşamlar. Nasılsınız?
Merhaba abi.
Oo abi merhaba.
Abi merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Ben deyim oğlum, girdim bir tane gruba üç kişi, benle birlikte iki kişi daha var, yok konuşmamı yemin etmişler. Ben de buraya geleyim dedim. Burası hareketli gözüküyordu. Ee, bu arada haftaya cuma falan işiniz var mı lan? Haftaya cuma. Ne yapacaksınız haftaya cuma?
Abi yine büyük ihtimalle.
Haftaya cuma. Ben herhalde aç, e, cuma açarım rewardları yine.
Ha, şey Team of Team of the Year paket açılımına gelir misiniz?
Perşembe açarım. Geliriz abi tabii.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun beyler. O zaman ben kaçıyorum. Show devam etmeli biliyorsun. Prime Kobemir geri döndü. Bu ne oğlum? Merhaba, iyi akşamlar. Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz abi, sen?
Ben de iyiyim ya. Şey, grubun ismi çok iyiymiş bu arada. Bayağı beğendim.
Abi senin için yaptık.
Ya onu fark evet evet onu fark ettim ya. Onu fark ettim de bayağı güzel olmuş yani.
Evet abi.
Ne yapıyorsunuz?
Teşekkürler.
İyi abi, biz de V L giriyorduk.
Bir dakika bir dakika. Şu an iki kişiden fazla kişi var. Bir dakika. Ha, benle beraber üç kişi daha var değil mi? üç kişi daha var değil mi? üç kişi.
Dört kişiyiz abi şu an seninle beraber.
Ha, okey okey. Okey okey. Sanki iki kişi var, üç kişi konuşuyor gibi. Tamam. Tamam. Nasılsınız? Şey, V L grind mı?
Abi senin için her şey. Prime kobemir geri döndü bebeğim, geri döndü.
Geri mi döndü? Bir sayonara pal der misin dostum? Duysunlar ya.
Sayonara pal.
<laughs> Bye bye. <laughs>